Fazlası ülkemizde bulunuyor.
And more than half million Syrians who left their country.
Bu amaçla devlet ve sivil toplum olarak harcadığımız miktar yirmi beş milyar doların üstüne çıkmıştır.
Half of them are in Turkey. twenty-five, more than twenty-five million dollars has to use on resources.
Maalesef rakamların da ortaya koyduğu gibi uluslararası toplumun Türkiye'nin bu çabalarına desteği son derece yetersiz ve küçük bir düzeyde kalmıştır.
Unfortunately, the international community has contributed fully, has provided a little support,
Tabii Avrupa Birliği'nin üç artı üç milyar avro şeklindeki desteğini memnuniyetle karşılıyoruz.
three plus three billion euro pledged by the E U. We welcome this very much.
Ama tabii bu desteğin Türkiye'ye aktarılmasıyla ilgili mekanizmalara eleştirilerimiz var.
And in order to realize this, uh, we make mechanisms, restrictions on those mechanisms that will help us realize this.
Çünkü bu destek aktarıldığı zaman özellikle çocukların eğitiminde kullanılacak.
We need assistance for the education of children, but if this money is transferred through N G Os, this slows down the process, our decision.
Ama sivil toplum örgütleri üzerinden bunun aktarılması süreci yavaşlatan bir e, mesele ortaya koyuyor. Ayrıca bildiğiniz gibi Türkiye gayri safi milli hasılasına göre dünyada birinci donör ülkedir.
And Turkey uh, is number one donor country in the world compared with its per capita uh, income.
Nitekim e, geçmişte Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin arkasından üçüncü sayılıyordu.
And Turkey was second or third in the past with uh, compared with other countries with respect to per capita income.
Ama gayri safi milli hasılasına göre e, kıyaslandığı zaman birinci ülkedir. Dünya Gıda Programı açısından yükselen donör kurumundadır, durumundadır.
Turkey is number one donor country. And in terms of emergency, Turkey is the emerging donor country in the world.
Ayrıca gururla ifade etmek isterim ki e, tarihteki ilk insani yardım zirvesi ülkemizde gerçekleştirilmiştir.
And I am honored to say that the first humanitarian world summit was held in Turkey.
altmıştan fazla devlet ve hükümet başkanının katılımıyla olmuştur.
More than sixty participated in this summit.
Şimdi değerli dostumuz bu ziyaretinde e, mali kolaylık kapsamında acil sosyal güvenlik ağı projesi çerçevesinde bir sözleşmenin imzalanması vesilesiyle geldi.
Our dear friend is paying a visit today. He is here for the emergency social safety net uh, as a result of the conclusion of a contract of agreement,
Bu üç yüz kırk sekiz milyon avroluk bir insani yardım içeriyor.
three hundred forty-eight million euros under this agreement.
Bu anlaşmanın tabii imzalanmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz.
We are pleased for the signature of this agreement, but we have urgent emergency needs in urgent implementation in the field.
Fakat acil ihtiyaçların dikkate alınarak sahada uygulamaya bir an evvel geçilmesini fevkalade önemsiyoruz. Çünkü bu mali yardımların altını çiziyoruz.
And uh, I would like to emphasize that we don't need this aid or assistance for Turkish citizens.
Bu yardımları Türkiye için istemiyoruz. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak bu yardımlara ihtiyacımız yok.
We need this aid. Our Turkish people don't need this.
Biz bunu bu mazlum insanların eğitimi için, sağlık hizmetlerini için, bunların daha kaliteli yapılabilmesi için takip ediyoruz ve altını çiziyoruz.
We, uh, we need it is the oppressed Syrian children's education and health needs for them to get better quality service.
Bu acil sosyal güvenlik ağı programı e, AFAD, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ile birlikte bu ağ programı beraber uygulanacak.
Ask for this. Emergency social safety net. Uh, this is under the of the Family and Social Policy Department.
Dolayısıyla Suriyeli ailelerin temel ihtiyaçlarının karşılanması bakımından son derece önemli bir programdır.
This will help meet basic needs of Syrian families.
Bu vesileyle bu ziyareti gerçekleştiriyor.
It's a very important program, and this visit is in that respect.
Bir kere daha bu kadar önemli, insani açıdan önem verdiğimiz bir görev alanda çalışan değerli dostlarımıza, A B Komiseri Christos'a hoş geldiniz diyorum.
Once again, I would like to welcome our valuable friend, Co-Commissioner Christos. Welcome to Turkey once again.
Firstly, I would like to say thank to my dear friend Minister Çelik for this meeting, for receiving me. And uh, of course, uh, first of all, I would like to express my personal solidarity with Turkish democracy after the attempted coup of last July. And of course, my condolences for the people who lost their lives. And as we repeated a lot, the European Union stands by Turkey and its democratic institutions.
Her şeyden önce e, sevgili dostum e, Sayın Bakan Çelik'e e, bu ziyarette bizleri ağırladıkları için çok teşekkür etmek istiyorum. E, şahsen her şeyden önce geçtiğimiz Temmuz ayında Türkiye'de yaşananlardan dolayı e, Türkiye ve Türkiye demokrasisinin yanında olduğumuzu, desteğimizin Türkiye ile olduğunu ifade etmek istiyorum. E, ve bu süreçte hayatını kaybeden Türk vatandaşlarına, e, yakınlarına başsağlığı dilemek istiyorum. E, bir kez daha, daha tekrar etmekte fayda var. E, Avrupa Birliği Türkiye ile, e, Türkiye'de demokratik olarak seçilmiş kurumlarla birliktedir ve yanında durmaktadır.
And I'm here today in Ankara for one very specific reason: to launch the biggest, the largest humanitarian project the E U has ever supported, has ever funded, the Emergency Social Safety Net, or the so-called E S S N.
Benim bugün Ankara'da gerçekleştirdiğim ziyaret özellikle bir sebepten dolayı çok önemli. E, o da şu, e, bütün Avrupa Birliği tarihine bakıldığında Avrupa Birliği'nin tüm tarihi boyunca desteklediği en büyük insani yardım projesinin e, başlangıcını, açılışını e, gerçekleştirmek üzere bu ziyareti Ankara'da gerçekleştiriyorum. E, biz bu projeye kısaca E S S N diyoruz, yani Acil Sosyal Güvenlik Ağı.
This big challenge uh, of E S S N is further proof of the E U's commitment to help Turkey tackle the challenge posed by the refugee crisis.
E, Türkiye'nin karşı karşıya olduğu sığınmacı krizi açısından Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye e, güçlü bir şekilde destek olmak istediğinin en önemli göstergelerinden biri olarak görüyoruz bu E S S N projesini, yani Acil Sosyal Güvenlik Ağı projesini.
And this uh, program definitely is a central pillar of the facility for Syrian refugees agreed between Turkey and the European Union. It uh, will provide a basic source of income for one million refugees. We are providing three hundred forty-eight million euros for this project.
Ee, bahsettiğimiz program e, daha evvelden Türkiye ile Avrupa Birliği arasında imza edilmiş olan e, Türkiye'deki Suriyeli sığınmacılar için mali kolaylık programı açısından da oldukça önemli bir yer teşkil ediyor. bir milyon kadar sığınmacıya gelir kaynağı yaratılacak bu projede e, Avrupa Birliği olarak üç yüz kırk sekiz milyon euro seferber ediliyor.
This is a joint endeavor with the Turkish authorities, with the World Food Programme as the implementing partner, and of course, key role with and for the Turkish Red Crescent.
E, bu program çerçevesinde e, Avrupa Birliği e, Türkiye Cumhuriyeti ile ortaklaşa e, bunu gerçekleştirecekler. Uygulayıcı ortak proje çerçevesinde Dünya Gıda Programı ve e, en önemli rolü üstlenecek kurum olarak da Türk Kızılay'ını görüyoruz.
In the framework of uh, our agreement with Turkish authorities, uh, the European Union has also been delivering on its promises regarding the implementation of the facility for refugees in Turkey. Um, six hundred fifty-two million euros has been contracted, out of which four hundred sixty-seven million has been paid already.
E, Türkiye ile Avrupa Birliği arasında yapılan anlaşmanın gereğine göre Avrupa Birliği verdiği sözleri tutuyor. E, bildiğiniz gibi Türkiye'deki e, Suriyeli e, sığınmacılara verilen mali kolaylık için e, altı yüz elli iki milyon euro sözleşmeye e, bağlanmış vaziyette. Bu altı yüz iki milyon euro içerisinden dört yüz altmış yedi milyonunun ödemesi hali hazırda fiilen gerçekleşti.
Humanitarian assistance represents a very large share of this, with uh, five hundred twelve million euros contracted and uh, four hundred twenty million already paid.
E, bu bahsettiğim meblağ içerisinde e, insani yardıma harcanacak kısım oldukça büyük bir yer tutuyor. E, sözleşmeye bağlanmış miktar beş yüz on iki milyon euro. Bunun içerisinden dört yüz yirmi milyon euronun e, fiilen ödemesi gerçekleşti.
The launch today of the Emergency Social Safety Net is a major achievement both for Turkey and the European Union. It is the largest ever, and, and I would like to repeat, ever E U humanitarian program with an E U budget of thirty, uh, three hundred forty-eight million euros.
üç yüz kırk sekiz milyon.
Yes.
Bugün başlangıcını, açılışını gerçekleştireceğimiz E S S N dediğimiz e, Acil Sosyal Güvenlik Ağı programı hem Türkiye açısından hem de Avrupa Birliği açısından bakıldığında çok büyük bir başarıdır. E, Aslında Avrupa Birliği'nin kendi bütçesiyle e, insani programları Avrupa Birliği tarafından aktarılan e, ya da gerçekleştirecek olan en büyük projedir. üç yüz kırk sekiz milyon euroluk bütçeye sahiptir.
And of course, I take the opportunity to um, say and to focus on our appreciations about the majority and the generosity of the Turkish people and of course of the Turkish host communities.
E, tabii e, sizlerin huzurunuzda ben bu vesileyle bir kez daha ifade etmek istiyorum. E, Suriyeli sığınmacılara e, kapılarını açan, ev sahipliği yapan ve onlara cömert davranan e, Türk halkının bu çabalarını da takdirle karşılıyoruz.
And I also want to thank again Minister Çelik and the Turkish authorities for the excellent cooperation that made this project possible for the direct benefit of Syrian refugees.
E, ve bir kez daha e, neticesinde Suriyeli sığınmacıların ihtiyaçlarının karşılanması e, amacına hizmet edecek olan e, bu programı, bu projenin mümkün olmasını sağlayan, e, bizlerle mükemmel işbirliği içerisinde e, büyük çabalar gösteren e, Türkiye Cumhuriyeti kurumlarına ve özellikle Sayın Bakan Çelik'e bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Avrupa Birliği İnsani Yardım